Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte şekillerle ilgili parmak oyunu öğreneceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Benim adım daire. Giderim döne döne. Benzetmeyin çembere, boşluk yoktur içimde. Ne kenar ne köşe bulunmaz üzerimde. Daireyim ben daire, bulun beni her yerde. Bravo. Haydi tekrar edelim. Benim adım daire. Giderim döne döne. Benzetmeyin çembere, boşluk yoktur içimde. Ne kenar ne köşe bulunmaz üzerimde. Daireyim ben daire, bulun beni her yerde. Üçgendir adım benim, çatısıyımdır evin. Çam ağacının şekli, üç köşem var sivri. Haydi sizlerle şimdi sayalım köşeleri. 1, 2, 3, bitti. Harikasın. Hadi beraber tekrar edelim. Üçgendir adım benim, çatısıyımdır evin. Çam ağacının şekli, üç köşem var sivri. Haydi sizlerle şimdi sayalım köşeleri. 1, 2, 3, bitti. Karedir benim adım. Dört kenar, dört köşeden yapıldım. Haydi sen de öğren bakalım. Kenarları birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. Bazen hediye paketi, bazen de bir duvar saati. Dikkatini toplarsan, bak çevren hep kareli. Harikasın. Hadi beraber tekrar edelim. Karedir benim adım. Dört kenar, dört köşeden yapıldım. Haydi sen de öğren bakalım. Kenarları birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. Bazen hediye paketi, bazen de bir duvar saati. Dikkatini toplarsan, bak çevren hep kareli. İşte bu da dikdörtgen. Ne farkı var kareden? İki uzun, iki kısa kenar birleşmiş köşelerden. Evde yattığın yatak, buzdolabında kapak. Kitaplarına da bak. Merhaba ben dört kulak. Bravo sana. Haydi tekrar edelim. İşte bu da dikdörtgen. Ne farkı var kareden? İki uzun, iki kısa kenar birleşmiş köşelerden. Evde yattığın yatak, buzdolabında kapak. Kitaplarına da bak. Merhaba ben dört kulak. Bravo sana. Şekillerle ilgili parmak oyunlarımız bu kadardı. Benimle birlikte söyleyip bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın çocuklar.